Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor 2022 şampiyonu ifşa oldu. Semih Öztürk ağzından kaçırdı. Acun Ilıcalı bile büyük şok yaşadı. Görenlerin dili tutuldu. Ne Hikmet, ne Batuhan, ne Nagihan, ne de başka biri. TV8 ekranlarının en sevilen programlarından biri olan Survivor Extra'da yıllarca yorumcu olarak bulunan Semih Öztürk, programdan ayrıldıktan sonra Survivor yarışması hakkında yorumlarda bulunmaya devam etti. Son paylaşımıyla Acun Ilıcalı'yı sırtından bıçakladı dedirten Semih Öztürk, şampiyonu açık açık ifşa etti. Ne Hikmet'ten, ne başka birisinden bahseden Semih Öztürk gündemi salladı geçti. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümü büyük bir keyifle izlenen Survivor'da Adem Kılıççı, Berkan Karabulut'u potaya göndermişti. Dün akşam ekranlara gelen bölümü izleyen Semih Öztürk, bomba bir açıklamada bulundu. Şampiyon olan ismi resmen açıklayan Öztürk, milyonları ayağa kaldırdı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından hemen sonra ekranlara gelen Ekstra programından kovulduğu iddia edilen Semih Öztürk, bir anda programdan çıkarılmıştı. Semih Öztürk'ün vedası kafalarda soru işaretlerine neden olmuştu. Acun Ilıcalı'nın en yakın dostu olan Alpay Kazan'ın vefatından sonra Semih Öztürk'ün eşinin "Hakkımı helal edemiyorum" notunu düşerek paylaşımda bulunması ve ardından hemen silmesi Twitter'da gündem olmuştu. Survivor Extra masasından ayrılan Semih Öztürk, yarışmanın şampiyonunu açıkladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Semih Öztürk, Twitter üzerinden, "Şampiyon hakkında tüyo vereyim mi?" notunu düştükten sonra, şok açıklamalara yer verdi. Semih Öztürk, şampiyonunun isminin içinde A olduğuna, soyadında ise K olduğunu dile getirdi. Bunun üzerine akıllara sadece iki isim geldi. Birincisi Batuhan Karacakaya, ikincisi ise Adem Kılıççı. Tüm bunların yanı sıra Semih Öztürk bir de ince yanaklı olacak deyince milyonlar, bu yaptığın Acun Ilıcalı'yı sırtından bıçaklamak yorumlarını yaptı. Sosyal medyayı sallayan Semih Öztürk'ün paylaşımları milyonları ikiye böldü. Kimi Batuhan Karacakaya'dan bahsettiğini, kimi ise Adem Kılıççı'dan bahsettiğini dile getirdi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.